Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Ahmet Tuncay Özkan.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim. Özgürlük Anayasa Mahkemesi kararlarında diyor ki özgürlük alanlarının sınırlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi, parlamento belirler. Yasalar bu nedenle vardır. Yasa yapıcılar bu nedenle vardır. Parlamentolar bu nedenle. Çünkü özgürlük çok kıymetli bir şeydir. Onu elinizden kaçırdığınızda onu tekrar kazanabilmek için bir Atatürk'e, bir Kuvayi Milliye'ye, bir Ulusal Kurtuluş Savaşı'na ihtiyaç duyarsınız. Yoksa yoktur. Bakın coğrafyalar Atatürk'süzlükten, Kuvayi Milliyesizlikten yıkılan devletlerle dolu. Paramparça olan devletlerle dolu. O zaman varlığımızda, güvenlik içinde yaşadığımız toplumlarda neye sahip çıkacağız? Özgürlüğe sahip çıkacağız. Peki özgürlüğe sahip çıkmak ne demektir? Özgürlüğe sahip çıkmak, elinde sopası olanın yanında olmak demek değildir. Özgürlüğe sahip çıkmak, sopanın hüküm süremeyeceği bir düzenin yanında olmak demektir. Eğer siz milletinizi sopalarla koruyacaksanız onu koruyamazsınız. Eğer siz milletinizi yasaklarla koruyacaksanız koruyamazsınız. 1933'te Mustafa Kemal Amerika'dan bir eğitimci getirmiş. Dönemin çok meşhur bir eğitimcisi. Anadolu halkının eğitilebilirliği üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kütüphanesinde 32 sayfalık bir raporu var. Adam Anadolu'yu gezmiş, Amerikalı eğitimci bir rapor vermiş. Anadolu halkı eğitilemez diyor. Neden eğitilemez diye sormuşlar. Çünkü Anadolu halkı yarı çıplak ve aç diyor. Yarı çıplak ve aç. O Anadolu halkının yarı çıplak ve aç Anadolu halkının gazeteleri var. Ajansı var, gazetecileri var. Ve Mustafa Kemal'e ağır hakaret var. Mustafa Kemal dava açmış. Bir tören sırasında Mahmut Esat Bozkurt'a soruyor. Ne oldu benim dava çocuk diyor. Efendim kaybettiniz diyor. Ya öyle mi? Boynumuz kıldan ince diyor. O günden bugüne geldiğimiz yer o günkü ruhun hakim olması gereken bir yerdir. Ben anlatacaklarımın büyük bir kısmını size kendi yaşadıklarımdan Hatıralarla süsleyeceğim. 16 Şubat 1990. Bu gazetecilik nedir bir anlamanızı istiyorum. Körlerin fili tarifi gibi. Sayın Grup Başkan Vekilime göre bu gazeteciler iyi insanlar. Oturulur, oturulur, konuşulur, hoş sohbet, güzel. Ama aman eyvah, ama yani ama var. Şimdi o amayı anlatacağım size. O ama neye karşılık geliyor? 16 Aralık 1993 sabaha karşı saat 4.30'da telefonum çaldı. O zaman Kanal D'nin başındayım. Doğan Grubu medyasının da genel yayın yönetmeniyim. Telefon çaldı. Telefonu açtım. Havaalanındaki Sayan büfede gazete dağıtan çocuk. Dostuz, arkadaşız. Nasıl oluşmuş? Yıllarca gidip gelirken kitap alışverişi yapmışız, yorum yapmışız. Abi dedi, Allah rahmet eylesin, karaciğer yetmezliğinden öldü. Ailesini saygıyla selamlarım. Abi dedi, Abdullah Öcalan'ı getirdiler. Böyle 50 metre gördüm. Sisler içinde bir uçak indi. Bir otobüse bindirdiler. Galiba bir adaya götürüyorlarmış dedi. Bak evladım dedim, senin söylediğin şey çok önemli bir şey. Yani gördün mü? Abi gördüm dedi. Lan oğlum nasıl gördün evladım? Abi bayağı karşımda capacanlı gördüm dedi. Adam Kenya'da diye biliyoruz. Bunun üzerine ben hemen kalktım. Bütün arkadaşlarımı, Kanal D'deki bütün haber merkezini seferber ettim. Herkes sabah o saatte evinden çıktı, haber merkezine geldi, oturdu. İki tane talimatım var. Bir, Amerika'daki bütün arkadaşlardan derhal bu konuyla ilgili bilgi alın. İki, Avrupa'daki bütün arkadaşları, bütün temsilcilerimizi uyandırın. Bunu takip etsinler. Üç, bana düşen ödevler var. Hemen sabah saat 5.30'da 6'ya çeyrek kala MİT müsteşarını aradım. Allah rahmet eylesin, çok iyi bir eşi vardı. Hanımefendi açtı telefonu. Dedi ki şu an banyoda, yani veremem telefonu. Peki sonra beni arasın lütfen dedim. Saat 7.30'da beni kendisi aradı. Dedim ki efendim, Abdullah Öcalan'ın Türkiye'ye getirildiğine dair bir bilgi var. Bu bilgiyi sizden teyit etmek istiyorum. Türkiye'de bir tane MİT var, iki tane yok dedi. O bir tek MİT müsteşarı olarak söylüyorum ki Abdullah Öcalan Türkiye'de değil dedi. Peki teşekkür ederim dedim, kapattım. Ama içim içimi yiyor. Çocuğu aradım tekrar. Gördün mü gözünle? Gördüm gözümle abi dedi. Peki. Güvenlik kaynaklarını aradım. Yok diyorlar. Saatin olgunlaşmasını bekledim. Rahmetli Cumhurbaşkanımız, o dönemki Cumhurbaşkanımız Sayın Süleyman Demirel'i aradım. Toplantıda dediler. Sayın Başbakan Bülent Ecevit'i aradım. Rahşan Hanım çıktı. Bülent Bey şu anda bir görüşmede dedi.
Bülent Bey'in bir görüşmede olduğu benim için %45 olguyu doğruladı. Ama bilgi yok. Bir kaynaktan bilgi alamıyorum. Bunun üzerine Amerika'da Kozluklu arkadaşımı ben aradım. Fuat, bir şey var mı? Ne oluyor? Böyle bir bilgiye sahip miyiz? Bir iki saat içerisinde yolda geliyorum bu sırada. Bir iki saat içerisinde Amerika'daki arkadaşım Kenya'da bir operasyon olmuş dedi. Bunun üzerine inisiyatifi aldım ve girin arkadaş haberi, Abdullah Öcalan Türkiye'de dedim. Sabah saat 9'a çeyrek vardı. O gün herkes o saate kadar Sayın Başbakan basın toplantısı yapana kadar herkes beni yalanladı. Türkiye'de herkes yalan bu haber dedi. Haber doğru çıktı. Abdullah Öcalan Türkiye'deydi. Ben bunu Abdullah Öcalan'ın nasıl yakalandığını operasyon diye bir kitap haline getirdim. Abdullah Öcalan'ın kendisine de avukatlar aracılığıyla ulaştım. Nasıl yakalandığını sordum. 34 sayfadan oluşan bir bilgi notu gönderdi. Ben de o bilgi notunu operasyon kitabının giriş kısmına koydum. Bu yazarlık faaliyetimden dolayı Ergenekon terör örgütünden içeri alındığımda 6 yıllık mapusluğum süresince PKK'yı yöneten 16 kişiden 16 Ergenekoncudan biri olarak yargılandım. Bana dedi ki savunma yapacak mısın? Hayır, savunma yapmayacağım dedim. Niye yapmayacaksın dedi. Bak dedi, Abdullah Öcalan'la görüşüyormuşsun, avukatların Halkın Hukuk Bürosu'nda senin işte görüşmelerinden dair notlar çıktı. PKK buna çok güler dedim. O yüzden savunma yapmayacağım dedim. Ve o yargılamanın sonunda bir haberi doğrulatmak, bir entelektüel faaliyet, bir kitap yazmak, bir olguyu anlatmak konusunda bu ülkede geldiğimiz nokta. Mersin'de polis evimize saldırı gerçekleşti. Hain alçakça bir saldırı. Ve o saldırıda bir polisimiz şehit düştü. Allah rahmet eylesin. Saygıyla, sevgiyle anıyorum. Bir terörist öldürüldü. Ne oldu terörist öldürülünce? Terörist Cumhuriyet Halk Partili oldu. Kim söylüyor? Taksici söylemiş. Taksici öyle beyan etmiş. Kim söylüyor bunu? İçişleri Bakanı söylüyor. Peki arkadaşlar, haberi yapan, doğrulamaya çalışan kim? Dezenformasyonun kaynağı kim? Bu yasa çıktığında dezenformasyon yaptığı için İçişleri Bakanı'na, İçişleri Bakanı'nı yanıltan, o terörist konusunda yanlış bilgi veren memurlara, kamu görevlilerine ne yapacağız? Var mı yasada hükmü? Var mı? Peki böyle adalet olur mu? Böyle düzen olur mu? Arkadaşlar, çürüyen her şey düşer demiştim. Bu düzen düşmüştür. 29. madde, 29. madde, burada çok tartışılan bir konu.
Dezenformasyon. Maraş olayları 1979. Gazeteci Hürriyet Gazetesi'nin Ankara temsilcisi Cüneyt Arcayürek Maraş'a gidiyor. Arşivlerden bakabilirsiniz. Maraş kaynıyor diyor. Düdüklü tencere gibi patlayacak. İktidarda Cumhuriyet Halk Partisi var. Rahmetli başkanımız Bülent Ecevit. Bülent Ecevit Bey bu yazıyı okuyunca Cüneyt Arcayürek'i arıyor. Durumu öğreniyor. Korutürk Sayın Cumhurbaşkanı gazeteciyi köşke çağırıyor. Çankaya Köşkü'ne çıkıyor gazeteci, bilgi veriyor. Bülent Bey'i Cumhurbaşkanı çağırıyor. Ya nedir bu gazetecinin yazdığı diyor. Efendim sıkı yönetim var. Sıkı yönetim komutanımızla görüştüm. Maraş'ta bir şey yok diyor. Maraş'ta hiçbir şey olmayacak diyor. 1979 yılında Cüneyt Arcayürek oradan geldikten sonra Maraş'ta bizim utancımızın en büyüklerinden biri oldu. Bir gazeteciyi dinlemediğiniz için oldu. Şimdi siz o gazeteciyi susturmak istiyorsunuz. Dezenformasyon mu haber? Hayır değil. Tarih o gazeteciyi haklı çıkarttı. Size başka bir örnek vereyim. Domuzlar Körfezi. Kennedy çıkartma yapacak. CIA büyük tantanalarla çıkartma raporları hazırlamış. Her şey hazır. Gidilecek, Castro alınacak, bütün devrimciler yakalanacak, hapse atılacak, mahkum edilecek. Ben size çok saygı duyuyorum. Çok derinden dinledim. Size yeminle söylüyorum, aileniz size karşı çıkar bu yasa nedeniyle. Yapmayın. Aileniz size karşı çıkar. Sizi çok seviyorum. Size hürmetim sonsuz. Domuzlar Körfezi çıkartması nedeniyle Times gazetesinin muhabiri öğreniyor ve diyor ki bir yazı kaleme alıyor. Sakın çıkartma yapmayın diyor. Çıkartma yapacağınız yer bataklık, kullanacağınız adamlar amatör, bunu yapmayın diye bir savunma muhabiri yazı kaleme alıyor. Kennedy CIA'nin baskısıyla o gazetecinin yazısını yayınlatmıyor. Domuzlar Körfezi çıkartması Amerika'nın en büyük utanç vesikasıdır. Gazeteciyi çağırıyor, özür diliyor. O günden sonra öldürülmesinde bunun çok büyük payı vardır. CIA'yı bir daha kabul etmiyor. Asla görüşmüyor CIA ile. Şimdi siz bu yasayla Milli İstihbarat Teşkilatı'na buraya bir MİT mensubu girse, 600 tane buradaki milletvekilini katletse onun haberini yapamama yetkisi veriyorsunuz. Neden? Neden böyle bir yetki? Dünyanın hangi ülkesinde var bu yetki? Hangi ülkesinde var bu yetki? Niye bir MİT mensubuna bu yetkiyi veriyorsunuz? Böyle bir şey olur mu?
Bunun karşılığında siz ne alacaksınız, ne vereceksiniz? Girdi içeriye, hepimizi öldürdü gitti. Haber yapamazsınız hakkında. Bu yasa çıktığı andan itibaren. Neden? Neden sorusunu soruyorum. 29. madde. 29. madde şu maddelerin birleşiminden oluşuyor. Gazeteciye diyeceksiniz ki 125 hakaret, halk arasında korku panik, 213 suç işlemeye tahrik, 214 suçlu suçluyu övme, 215 halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama, 216 kanunlara uymamaya tahrik, 217 halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma. Burada uyduruyoruz bunu. 217A. Kataloğa sokacağız. Bununla suçladığımız kişiyi cezaevinde hep tutuklu yargılayacağız. Cumhurbaşkanına hakaret 299, devletin egemenlik alametlerini aşağılama 300, Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, devletin kurum ve organlarını aşağılama 301, silahlı örgüt 314, halkı askerlikten soğutma 318, terörle mücadele kanunu 6. maddesinin 2. ve 4. fıkrası. Yalçın Küçük'ün kulaklarını çınlatayım. Hocam böyle durumlarda derdi ki cezaevinde bize, kardeş ne anlattın sen, ölmüşlükle haberimiz yok derdi ya. Bu ne haldir ya? Vah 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 vah. Ne yapmış adam ya? Ne büyük suç işlemiş ya. Allah Allah. Bu gazeteci dediğiniz yaratık canavar olmuş. Bir karanlık yaratıyorsunuz, içine gazeteci diye bir canavar koyuyorsunuz. O karanlık, o canavar değil ama o karanlık sizi yutar. O karanlık sizi yutar. Yapmayın bunu. Bunu yapmayın. Maddeyi okuyayım size. Şeyi okuyorum. Meşhur 29. maddeyi okuyorum. Sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak sahikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni, genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı işlenemez suç diyor arkadaşlar. İşlenemez suçsa koymayalım. Niye koyuyoruz işlenemez suçu buraya? Bir marka diğer markaya karşı... Hukuk bilgisine çok hürmet ettiğim için beyefendinin, ayrıca dostum olduğu için Sayın Yıldız'ın söylediğine aynen katılıyorum. Arkadaşlar işlenemez suçsa biz bunu bu maddeye niye koyuyoruz ya? Ne işi var bunun burada? Nedir o? Arkadaşlar markaların, insanların <laughs> efendim demokrasi böyle korunamaz efendim. Sopalı korunamaz demokrasi. Demokrasiyi özgürlükle korursunuz. Demokrasiyi, cumhuriyeti yüceltmekle korursunuz. Halkı yüceltmekle korursunuz. Efendim her gün yazı çıkıyor bir yerde. Ben içki kullanmıyorum. Hiç kullanmadım. Sağlığım da elverişli değil. Alkolik Tuncay. Şimdi ben bunu videosunu kesip koyacağım ya. Alkolik Tuncay. Kaç şişeden sonra bu kafaya geliyorsun? Özgürlük şişeyle gelinen bir yer olsaydı. Oho, biz açmıştık oraları. Özgürlük mücadeleyle geliyor. Arkadaşlar elinizdeki gücü oligarşiye teslim etmeyin, bürokratik oligarşiye. Basın İletişim Başkanlığı'na, Basın İlan Kurumu'na vermeyin. Basın İlan Kurumu Başkanı Türkiye'de 11 toplantı yaptı. Yaz tatilinde çalıştı. Basın İlan Kurumu. Biz kandırmışız herkesi. Biz bütün akılları çelmişiz. Parayı engellemişiz arkadaşlar. Yani buradan oraya gidecek para varmış da binalarını satarak yaşamaya çalışan bir kurum. Gazeteci değiller. Basın kartlarını babalarının malı gibi olmayan, gazeteci olmayan kişilere dağıtıyorlar. Herkese veriyorlar. Çaycıya, çorbacıya veriyorlar. Allah'tan kavga ettik de İletişim Başkan Yardımcısı falan devreye girdi de orada bekleyen 1200 kartı serbest bıraktılar. Basın İlan Kurumu Başkanı ne diyor biliyor musunuz? Bu yasa köprüden önceki son çıkıştır ha diyor. Kafanıza vurur mu diyor. Ne yaptı biliyor musunuz? İzmir Gazeteciler Derneği'ne 1 milyon. Konya Gazeteciler Cemiyeti'ne, Federasyon'a 1,5 milyon. Bursa Gazeteciler Federasyonu'na 1 milyon. Cezaları yağdırdılar. Cezalar nerede bekliyor? Yönetim kurulunun kararını bekliyor. Yönetim kurulu kim? Oligarşi. Oligarşi. Kahrolsun oligarşi. Kahrolsun oligarşi. Yaşasın özgürlük. Yaşasın demokrasi. Bana hiç kimse devletin oligarşiyle ayakta tutulacağını anlatamaz. Benden daha çok bu konuşmam nedeniyle bana ceza verirler. Versinler efendim. 6 yıl daha yatarım. 60 yıl daha yatarım. Bu can özgürlüğe ve demokrasiye feda olsun. Fethullahçı yargıç bana sordu. Alevi misin? Sana ne ulan dedim. Sana ne? Alevi misin? Sana ne? Suçla ilgisi var. Aleviliğin suçla ne ilgisi olabilir? Sünniyim ama bugünden sonra Aleviyim dedim. Sünniyim ama bugünden sonra Aleviyim. Bu yasa bana soruyor. Necisin arkadaş, kardeş nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun diyor. Neye mensupsun diyor. Gazetecinin mensubiyeti falan olmaz. Sorumluluğu vardır. Sorumluluğu vardır. Gazetecinin sorumluluğu vardır. Gazeteci devletine karşı sorumlu değildir. Gazeteci partiye karşı sorumlu değildir. Gazeteci halkına karşı sorumludur. Gerçeğe bağımlıdır. Gerçeğe bağlıdır. Başkasını da bilmem. 15 Temmuz FETÖ darbesi olacak. Bir ay önce gazeteci arkadaş yazdı. Bunların bir adamları var. Garip Tuncay Opçin diye bir adam. Bir tweet attı. Tweet şöyle diyor. Diyor ki Biz size diyor, bizi kovalayamazsınız falan demedik diyor. Mealen söylüyor. Biz size diyor, bir sabaha karşı geleceğiz, sizi yataklarınızdan alacağız dedik diyor. Tweet'i okudum arkadaşlar, dedim ki bunlar darbe yapacaklar. Enişteden öğrenmeye ne gerek var? 1,5 ay önce belli zaten. Bir gazeteci yazdı. Enişte taksi şoförü Süleyman Soylu. Bir gazeteci yazdı. Dedi ki darbe yapacaklar. O gazeteci hala gazeteci. Dinlemedi. O dezenformasyon mu oldu şimdi? Bu yasa çıksaydı adamı yargılamaya başlamıştık bile. Biz de Ergenekon'dan yargılanırken, hoş geldiniz. Ergenekon'dan yargılanırken bir sanık bir gün düğmelerini yırttı, yargıca doğru fırladı. As ulan beni, as dedi be, as. Adamın yanıtı ne oldu biliyor musunuz? Vallahi dedi cezada yeri yok. Kanunda yeri olsa seni niye asmayayım? Ben de çok istiyorum ama kanuna koymamışlardı. Bir gün o yargıç döndü bana dedi ki anayasaya aykırı ya dedim, bana bu sorduğun soruyu soramazsın. Sen bana nasıl sorarsın Alevisin diye. Anayasa. Vallahi anayasanın o maddesini biz dedi aykırı buluyoruz ama dedi lan sen kimsin? Basın ilan kurumu. Sen kimsin arkadaş? Dışarı çıktın diye bunları sakladım, geldin söylüyorum. Sen kimsin arkadaş? Sen parlamentonun iradesini oligarşik bürokratik tutumunla nasıl gider de şikayet edersin herkese? Ne hakla gidersin de şikayet edersin? Oligark, keyifçi, oligark, oligark, ayıp olan şey.
Sayın Özkan. Sayın Özkan, genel kurula hitap edelim.
Hayır efendim. Hayır efendim. Hakaret burada.
Bürokratları Sayın Özkan, genel kurula hitap edelim.
Vereyim okuyun. Hakaret burada. Sizin iradenize söylüyor size. Bana söylemiyor. Size söylüyor. Size söylüyor. Size söylüyor. Görevini yapmıyor.
Arkadaşlar lütfen.
Görevi siyaseti eleştirmek değil. Parlamentoyu eleştirmek değil. Burada alınan kararları eleştirmek değil.
Sayın Özkan, genel kurula hitap edin lütfen.
Onun görevi parlamentonun...
Genel kurula.
Siz bürokrasiyi savunuyorsunuz. Ben parlamentoyu muhatap olarak kabul ediyorum. Orada oturuyor. Orada oturuyor.
Arkadaşlar müsaade edin. Evet, sözlerinizi tamamlayın Sayın Özkan. Süreniz bitti. Son bir dakika.
Peki, bir dakika içinde topluyorum. Bir de gülerek bitirelim. İzmir'de seçim çalışması yapıyoruz. Vatandaşımızın bir tanesi, Mustafa abi nasılsın dedi. Balbay'la beni sürekli karıştırıyorlar. Ergenekon davasının yarattığı bir doğal sonuç. Benim de o gün iyi saatte olsunları bir yerimde herhalde. Dedim ki ya arkadaş ben Mustafa Balbay değilim. Genelde tabii çok canım falan der geçerim. Ben Mustafa Balbay değilim dedim. 10 dakika sürdü tartışmamız. Ve bana dedi ki Mustafa abi öyle davranırsan küserim dedi ve gözünden yaş geldi. Kendisine sarıldım. Dedim ki şaka yapıyorum arkadaş. Şaka yapıyorum, ben Mustafa Balbay'ım.
Bu yasanın bir şaka olduğuna inanmak istiyorum. Özgürlük sadece benim sorunum değil. Özgürlük hepimizin sorunu. Bizden geriye sadece saygı kalacak. Bizden geriye sadece saygı kalacak. Yaşam saygıdan daha uzun süren bir şey değil. Saygı yaşamdan daha uzun.
Teşekkür ettim Sayın Özkan.